Kazanmanın en kolay yolu kendine bir indikatör seçmek. Bas buraya indikatörleri ve şu indikatörü incele. Blue gel. Bir bak. Git sağa. Şurada bir göz gelecek. Bas o göze. Açıldı. Bak. Adamlar senin için bütün çizgileri çiziyorlar. Ardından coin'in şu anki durumuna bak. Coin'e en son değen hangisi? Bak bu da var, bu da. Ama şu daha yakın zamanda değmiş. Bu bir saat önce değmişse şu 15 dakika önce değmiş. O zaman geçerli olan bu. O zaman düşme eğilimi var. Bir daha buna değsin, o zaman bakarız. Yani short işlem açabilirsin buna mesela. Ha, bilmiyorsan analiz yapmayı, bunları da yapamıyorsan, bilgisayarın yoksa sen benden işlem bekleyeceksin o zaman. Telegram'da bakın ben her gün alıp satıp kazanıyoruz arkadaşlar. Günde 2 tane işlem paylaştığım da oluyor. Bir tane de spot, vadeli, karışık. Bakın bütün işlemleri gösteriyorum. Hepsinden alalım. Ondo'yu aldık sattık. XRP'yi, Santos'u burada satsı aldık sattık. Her gün gün içerisinde CLV'yi alıp sattık. Yani bir haftada